Yayın yapalım. Açabilirsen, müsaitsen. Alayım konuk. <coughs> Ne anlatıyordum, unutturdun Emir şu an. Alev Alev'in dansını ezberleyin çünkü Mor Kelebekleri sayılarla attım ama şarkısına daha dans çekmedim. Mor Kelebekleri de şarkısına dans çekip atacağım. Onu ezberleyeceksiniz. Bugün de biz Karamel'in dans koreografisini çıkarttık. Şey yapıyor. Bir hareketini göstereceğim. Girişi. Gülüşü bal, bakışları karamel diye böyle yapıyoruz. Gülüşü bal, bakış... Bir dakika. Gülüşü bal, gülüşü bal, bakışları karamel. Bu kadarını ezberleyebilirsiniz şimdilik. Bu arada Instagram'a zaten ben dansı hızlandırılıp attım. Belki şarkıyı bilenler oradan dansı çıkarabilir. Ama daha çekmedik. Çünkü tam böyle ya birkaç böyle hareketini falan ben şey yapıyorum bu arada. Hani koreografi çıkıyor ve beğenmediğim, size böyle daha güzel gelebilecek, daha akım hareketlerle değiştiriyorum falan. Karamel ne zaman çıkacak? Tüm şarkılar 16 Ocak'ta yayında. Efes'in Sırrı filmle birlikte. Hepsini zaten beraber. O güzel bir dönem geliyor. Ya Ocak ayı güzel olacak, hareketli olacak. Ben böyle büyük ihtimalle Ocak ayında duramayacağım çünkü hem sinema, film çıkacak, sinema buluşmaları olacak, hem şarkı olacak, klip çekeceğiz, şarkı yayınlanacak, bir sürü bir sürü çekim falan olacak. O ara çok yoğun olacak büyük ihtimalle. Sinema buluşmalarından tabii zaman bulabilirsem. Emir mesaj attın da ben şimdi ona girersem yayın kapanacak. Geliyorum. Emir yayın açmış. Durun. Evet. Emir Bey. Emir Bey geliyor. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Özledim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şu an yemekçideyim.
Ne?
Sırf seni görebilmek için.
Yemek.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Ders mi var?
Ne yapıyorsun?
Ha, yarından sonra mı çıkıyorsunuz?
Nasılsın, iyi misin? İyiyim, ne olsun?
Kimle gittin? Bensiz.
Arkadaşlarımlaydım.
Mehmet'e söyleyeyim hemen.
Sen benimle buluşmuyorsun.
Salı sabahtan mı?
<laughs>
Ben seninle niye buluşmayayım? Deli misin ya? Biz bu arada Nazlı'yla dedik ki şey yapalım.
Güzel. Şu an sohbet devam. İyi oğlum.
Adını unuttum.
Gel bak.
Bir yere gidecektik, adını unuttum. Yazacağım özelden, dur. Gideriz hep beraber.
Yapalım. Tamam. Ben sırf dedim seni göreyim diye geldim.
Ha tabii şimdi biz öyle oldu değil mi?
Bakıyordum, yayını izliyordum.
İyi ki geldin. Kimlesin?
Arda'yleyim. O da oyuncu bir arkadaşım, selam.
Selam söyle diyeceğim de tanımıyorum. Bir dakika, <laughs> tanımıyorum.
Ya iyi iyi. Tamam yavrum, konuşuruz, öpüyorum seni.
Çok çok sevgiler. Seni çok öpüyorum.
Öpüyorum o zaman. Hadi afiyet olsun,
Tamam.
Sadece bir selam vermeye
görüşelim Emir.
Eyvallah, seviyorum seni.
geleyim dedim. Lütfen. Çok çok seviyorum.
Evet.
Biliyorsun.
Hadi öpüyorum, bay bay.
Özleştik.
Hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum, görüşürüz. Arkadaşlar, Emir gerçekten dünyanın en tatlı çocuğu olabilir ya. Arkadaş olarak ben bir numaralı arkadaşım şu an. Çok seviyorum kendisini. Bu arada zaten Efes'in Sırrı'na da birlikte oynadık. Ya film için ben çok heyecanlıyım. Kafayı çıldırmak üzereyim. Filmi izlemeniz için çıldırmak